Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Kanal Borusu'nun yepyeni bir bölümü daha. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Semih. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Survival serimize ikinci sezonumuzun birinci bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bir sezona başlıyoruz. Şu an ses çok yüksek geliyor. Ben şu sesi bir kısayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, ikinci sezon birinci bölümüyle devam ediyoruz. Bir kısa bir ara verdik arkadaşlar. <clears throat> Kısa bir ara vermek zorunda kaldık çünkü bilgisayarımın RAM'i patladı bildiğiniz, bozuldu arkadaşlar. Bu yüzden hep sorun çıkarıyordu bilgisayar ve şu an bu, bu kulaklığımla da e, son videom olacak. Çünkü bundan sonra Rampage için e, S N bilmem R üç müydü, R dört müydü, öyle bir kulaklığını aldım arkadaşlar. E, onu e, şey yapacağım. Ne denir? Veri, ya kullanacağım daha doğrusu. E, bir tane de S N R iki aldım arkadaşlar. S N R iki aldım arkadaşlar. Onu da bir çekilişte ilerleyen zamanlarda vereceğim. İndirimdeydi o S N R iki. Kaç? kırk beş lira falan da herhalde indirimdeydi. Ben de onu almaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar bana keep inventory yazın demişsiniz. Ee, hani bu evi bulmak için şöyle yapacağız. Dördüncü sezonun birinci bölümüne iki pardon dördüncü sezon diyor bak. İkinci sezonun birinci bölümüne şöyle başlayacağız. İlk önce evimize gideceğiz. Ee, ondan sonra gezmeye devam edeceğiz. Şimdi sen beni öldür. Keep inventory yazdım arkadaşlar. Portaldan sunup e, keep inventory yazdım. İnşallah olmuştur. Dayı hadi beni şey yapın. Beni hacılayın. Hacılayın beni. Hacılayın beni hadi. Öldüm. Bakayım. Oh tamam. Olmuş arkadaşlar. Tamam, rahatladım şimdi. Uyu abi uyu. Evim evim güzel evim arkadaşlar. Gerçekten evimi özledim abi ya. Ciddi ciddi özledim. Şu ses kısmı ya. Bu müzik sesi ne kadar çok geliyor. Arkadaşlar gerçekten sizlerle video çekmeyi çok özledim. Bu evi çok özledim. Bayağı bir ee, ne denir? <clears throat> Bayağı bir özledim abi bu evi kısacası. Şunu al abi de yer yok ki. Dur şunu at. Şunu al. Ee, burada ne var? Buraya da şu kömürden biraz atalım. Dayı bir dakika dur. Bunu buraya koy. Şunun yarısını buraya al. Burada da bu var. Buraya da ne atalım? Şunu at, şunu al. Güzel. Şimdi aşağı kata in abi. Aşağı kata bir inelim. Şu ıvır zıvırı bir bırakalım buraya. Buraya bırakamıyor muyuz? Oğlum yer yok lan. Yalnız arkadaşlar bayağı da bir oldu bu burada oynamayalı ha. Bu eve bayağı ben bir gelmedim ya. Bir dakika dur, bir kafam döndü şu an. Neyin nerede olduğunu unuttum. Tamam şöyle bir ilerle abi. Sesi açayım biraz. İlerle dayı. Bu dayı bu ne? Dayı bu ne? Dayı bu ne? Allah aşkına. Şimdi bir dakika dur. Ben bir kendime geleyim ya. Nasıl? Kafam karıştı arkadaşlar böyle direkt buraya gelince. Çünkü bayağıdır şey yapmıyorum ve bayağıdır da ilk defa şu bilgisayarın başına oturuyorum. Çünkü bayağıdır arkadaşlar e, bilgisayara giremiyorum ben. Çünkü bilgisayarım bozulduğu için Hemen hemen bu ilk oynayışımda denebilir. Şimdi şunları bir giy dayı. Yo, bunlar aslında. Dur lan. Şunlarla şunları değiştirelim. Ha, bunlar bizim o ilk bölümde, yani bundan önceki son bölümümüzdeki o şeyden aldığım, aldıklarımız. Tamam, şunu at. Şunu at, şunu at, şunu at. Ee, şu kitabı atmayalım. Belki kitaplık yapmayı deneyeceğim. Hatırlamıyorum ama. Deneyeceğim. Şu eğer kalsın şurada. Yo, eğer alalım abi. Eğer gel. Şu an arkadaşlar ben yine göremiyorum o o kimlecini. Siz şu an büyük ihtimalle görüyorsunuzdur ama ben göremiyorum. Sen gel. Bir dakika, seni de alacağım. Nerede bok ya? Ee, obsidian'ı atalım. Kömür kalsın. Yünü at abi. Şunları at. Şu altını da at ya, ne işime yarar. Ya da dur, üstteki cevherlerini oraya koyayım. Yerlerini fazla da karıştırıp bokunu çıkarmayalım. Bunu buraya at. Şu bal kabağını atalım. Tamam. Bu kadar yemek yanımda durmasın ya. Şu an şunları şuraya koyalım abi. Bu ne? Yuh. Dur, bu yemekleri yemek kısmına koyalım en iyisi. Şöyle yapalım. Bir nereden iniyorduk lan oraya? Bir dakika, şuradan mı? Aynen. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar gerçekten bayağı bir acemileşmişim Minecraft'ta. Oynamayalı. Şöyle geç abi. Hop, mikrofonuma bir şey oldu. Zaten bu son mikrofonla <laughs> video çekişim arkadaşlar. Bundan sonra Rampage'e geçeceğim. Rampage ve Snoopy'nin, yok sadece Rampage'den R iki Snoopy ile birlikteydi. Ya Snoopy'nin de modellerini beğendim ya arkadaşlar gerçekten. Oğlum ne oldu lan, biz yine aynı yere geldik. Tövbe bismillah. Arkadaşlar ben iyice saçmaladım yalnız. Mü mümkün mertebe şuradan ince, ince incem yerine bak, incem yerine cümlelere bak. Gerçekten abi insan video çekmeyince uzun süre bir afallıyor, bir değişik oluyor. Neyse arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Ee, bu da demek oluyor ki videonun başında dediğim gibi yakında çekiliş geliyor arkadaşlar sizler için. Ama tabii ki şimdi değil. Şu önümüzdeki bir iki hafta yok. Çünkü bu R ikiyi de bir deneyeceğim bakayım çalışıyorum diye. En kötü götürür, değiştirir, yenisini alırım. Şu an ok imlecini görebiliyor muyum? Şu an görebiliyorum, evet. Sıkıntı yok. Çık abi. Şu an bilgisayarım iyi durumda arkadaşlar. Yeni RAM aldım. Şu an iyi durumda bilgisayarım. Şimdi şu altını bir şuraya gönder. Tamam. Şu eğri şu ıvır zıvırın yanına gönder eğri abi. Eğer orada dursun. Tamam. Şimdi şuraya benim işime yaramıyor. Şunları gönderme. Aslında bir dakika, burada crafting table olması lazım. Şu kitaplığı nasıl yapıyorduk? Şöyle miydi? Oğlum kitaplığı nasıl yapıyorduk lan? Allah Allah. Arkadaşlar hiç hatırlamıyorum. Veya başka bir şekilde mi yapıyorduk? Gerçekten hiç hatırlamıyorum. O yüzden ben şu kitaplığı direkt şuraya koyacağım. Tamam, bu yemeklerimin hepsi yanımda dursun abi. Tamam. Oğlum çok yemek var lan yanımda. Dur bu yemekleri bırakalım biraz. Yemekler nerede? Burada pişmiş yemekler. Şu çiğleri şuraya koy abi. Şu ok imleci arada gidiyor, ben göremiyorum ya, çıldırıyorum ya. Oğlum bu da fazla lan. Dur, bunlar benim yanımda dursun, yeter bunlar bana. Tamam, burada ne var? Toprak var. İşte diamond falan filan fistan var. Tamam, bunlar burada dursun abi. Bizde ne var şu an? Bir şey eksik mi? Odun var. Şu kömürü bırakalım. Alt kata bırakabiliyor muyuz? Yer var mı lan alt katta? Bir dakika dur bakayım.
Ya aslında keşke yere değil de karaya yapsaydık. Karaya diyorum. Hava e, toprağın üstüne yapsaydım şu şey arkadaşlar, depoyu. Daha rahat olurdu ya, böyle inçik inçik sıkıntı oluyor. Şöyle geç abi, geç geç. Ya da evin içinde, gerçi evin içinden depoya bağlanıyor da bir daha hiç inemem oraya kadar. Şunları at, şunu da at, şu otuz ikili benim yanımda dursun yeter. Meşale var mı? Var, otuz sekiz tane de meşale var. Tamam, ne yapalım? Ee, kaldığımız yerden devam edip gezmeye devam edelim. Oran lan oğlum, Allah belanı vermesin, düştük ya. Şuraya düşünce ayar oluyorum ya. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yine hastayım zaten. Yaz geliyor ama hastayım arkadaşlar. Şöyle devam et. Bir dakika, devam et. Bir de videoları artık uzun tutmayacağım arkadaşlar. Uzun tutma demişsiniz. Ben de artık videoları uzun tutmayacağım. Bu ne abi burada? Allah aşkına amele işi ya. Şu toprağı alt şu tahtayı şuraya. Tamam, bura böyle kalsın. Ben bir yemek yiyeyim ya. Bir dakika dur. Şunu ye abi, ye şunu be. Tamam. Arkadaşlar yeni aldığım kulak var ya. Ca-, canavar gibi diyeyim. Direkt siz öyle anlayın. Arkadaşlar buraları sonra düzelteceğiz. Şuraları falan. İlk biraz böyle gezelim de. Abi kum adasını bulduk. <clears throat> Şimdi dungeonlar hakkında bana hiçbir şey yazmadınız. Lütfen o dungeonlar hakkında arkadaşlar artık bir şey yazın ya. Dungeonları bulmak istiyorum artık. Bu deniz altındaki dungeon'ı falan. Şöyle biraz gidelim ya. Bir dakika, şu an koordinatlara bakıyorum da. İlginç koordinatlar var. Neyse şöyle ilerleyelim. Yolda kil falan da toplamamız lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle bakayım bir. Yok, burada kil var mı? Kil yok burada. Yolda da kil de toplamamız gerekiyor. Şöyle biraz dolaşalım. Dolaştığımız yerlerde barakalar yaparız ama uyumayacağım. Bu riski göze almayacağım. O yüzden uyumayacağım lan. Buraya gel. Buraya gel. Ne oldu, öldü mü lan o? Aha, ölmüş. Tamam, şu expert pointleri de alalım. Biliyorsunuz expert pointler bize e, şey geliştirmede bayağı bir yarıyor arkadaşlar. Ne denir ona? Ee, ne deniyor abi ona ya? Karıştırıyorum ben. Büyü basmada bayağı yarıyor expert pointler. Arkadaşlar bugün bu video bugün gelmeyecek büyük ihtimalle. Bugün işte ayın onu, büyük ihtimalle ayın on birinde yayın akışına başlayacağım. Neden ayın e, on birinde başlayacağım? Çünkü bugün e, video stoğu yapacağım. Şu zaten video bak abi kaç gün geçti bak, on beş gündür falan video atmıyorum. Mesaj gelmez. Hani gelir de hani şeyde gelmez. Böyle bilgisayarın başındayken hani bilgisayarı yapmaya çalışırken falan gelmez. Ben videoya girerken abi tık şey gelir, mesaj gelir. Şu kırmızıları da toplayalım da boya yaparız ileride, ilerleyen süreçte. Şöyle atla abi şuraya. Geç geç, hızlı hızlı bir ilerleyelim şöyle. Bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Dungeon olur, maden olur, diamond, diamond olur. Şöyle iyi geç abi, şu domuzları da bir katledelim. Biliyorsunuz arkadaşlar domuzları sevmiyorum. Aa, granit. Hoba. Dayı bir dakika. Maden dedik, maden oldu.
Dayı aşağıda kim var? Pardon, girebilir miyim? Burasına mağara deniyormuş. Oğlum sana hayırdır ya. Sana hayırdır ya. Sana hayırdır diyorum. Başka bir şey demiyorum. O ne lan, Creeper mı? O Creeper herhalde. Ç- çimin arkasında Creeper mı? Evet, çimin arkasında Creeper. Lan dur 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 dur. Tamam. Geri zekalı dur. <clears throat> Şu Diamond'dır. Ay Diamond diyorum. Bak Diamond dedim, Diamond bulacağım herhalde. Şu Iron'ları bir bulalım arka ay, toplayalım arkadaşlar. Abi ben ne kadar çok bugün hata yapıyorum ya. Gerçekten uzun süre video çekmeyince insan afallıyor arkadaşlar. Hani video çeken arkadaşlar bunu bilir zaten. Bayağı bir sıkıntı oluyor. Dur şöyle şimdi nasıl yapalım? Şunu şunu da almam lazım. Şununla şunu yer değiştir. Oğlum bunun burada ne işi var? Şöyle bir kapat şurayı ya. Bu nedir ya? İnsanı kandırıyorsunuz. Bok da çıkabilir. Kapat abi şurayı, tamam. Lan lan. Oğlum Allah cezanı vermesin. Kapa şurayı ya. Al şu küreği. Kır şurayı. Tamam. Şurayı kapa. Öf. iki saat uğraştırdı ya. Şimdi buralarda kesin cins bir şeyler var. Ka- kaçıncı kattayız biz? Ee, yirmi üçüncü kattayız herhalde. Bakayım. Yok lan, bir dakika oğlum, ben yanlış yere bakıyorum lan. Şu an abi bu kırk bir mi? Ne oluyor lan? Oğlum ben mi kafayı yedim lan? Oyunu mu unuttum oğlum? Yukarı çıktıkça Allah Allah. Neyse ben bakmayacağım arkadaşlar. Ben bayağıdır oynamıyorum diye benim kafa gitmiş de olabilir. Ben şöyle ya da yukarıda da geziyor olabilirim ya. Bilmiyorum. Şu an bulunduğum konumu hiç bilmiyorum. O yüzden şu kömürleri falan da toplayalım. Lootlayalım buraları da. <clears throat> Ondan sonra çıkarız arkadaşlar. Şöyle bir şey yap abi. Arkadan da bir sesler geliyordu. Duyamıyorum. Neyse abi şöyle bir topla şuraları, lootlayalım. Biraz biraz toplayalım. Çünkü kömürler eritmede bayağı bir yarıyor bize. Burada bayağı bir iron var. Oo, iron cenneti. Wow. Şimdi şöyle bir yap. Arkadaşlar yakında soru cevap gelecek. Bak yine mesaj geldi. Bu sefer de WhatsApp'tan geldi. Bu telefonu aldığımdan beri habire mesaj geliyor. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi yakında soru cevap videosu da gelecek. Soru e, ilk önce bir yayın yayın diyorum. Video yayınlayacağım. E, işte şunları sorular, hani kafanızda olan soruları, her türlü soru sorabilirsiniz. Hani bilgi içerikli olabilir, bilgisayar. Çünkü ben aynı zamanda da bilgisayar eğitimi alıyorum. Hani bilgisayar mühendisi olacağım Allah'ın izniyle. E, bilgisayar sorusu olur, oyun sorusu olur. Hani sonuçta benim alanım bilgisayarla olan her şey arkadaşlar. Her şeyi sorabilirsiniz bilgisayarla ilgili. Yakında o da gelecek. Şimdi şöyle bir ne oluyor oğlum ya? Bir F P S'i görebiliyor muyum ben şu an? altmış F P S'de oynuyorum şu an. Evet. Benim şeylerim bayağı düşmüş arkadaşlar.
E, Radeon iki yüz yirmi mi iki yüz mü ne kullanıyordum ben? Ekran kartı. Benim ekran kartım çok düşüktü. Düşük derken biraz eskiydi. Ama her oyunu çalıştırıyordu. Yani G T A beşi rahat çalıştırıyordu. Şeyde. E, medium'da, orta ayarlarda falan rahat çalıştırıyordu da bugün ya Minecraft'ta bir lag var bilmiyorum, bir sıkıntı var. Şu, çünkü kasma değil bu. Kasma hiç benzemiyor arkadaşlar. Hani benim bundan önceki bilgisayarım mesela abi iki gigabayt RAM'i vardı. Bilgisayar şey gibiydi. Kanı gibiydi abi. Tamam, ne oluyor lan? Oo, okçu. O tekte. Tekte gitti. Şöyle bir ilerle dayı. Arada da dur lan. Şunları at abi. Şu elmayı bir götürelim. Aslında bu elmalarla altın elma yapsam var ya iyi olur. Da boşver. E, Skywars gelecek arkadaşlar. Skywars devam edecek. Onu söyleyeyim. Skywars soran arkadaşlar vardı. Skywars bitmedi arkadaşlar. Skywars'ı oynayacağız. Bir de şey düşünüyorum. Bu Tekno blok mu? Bir şans blokları diye bir e, server var. Bakalım belki ona girebilirim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ya oğlum illa diyorsun ki gel bana çat. Gel benim belamı ver bana. Sen bir gel bir. Sen iki. Ayrıca gel gel. Oğlum hepinizi indireceğim. Minecraft'ı özledim abi. Kaç gün oldu ya? Kaç gün oldu? Ne video çekiyorum ne Minecraft oynuyorum. Lan lan lan. Oo. Vay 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 vay. Oha. Efsane geri dönüş koyacağım bunun üstüne. Oha oha kaç tane oldu? Şu an bir yandan da yalnız var ya, harbi efsane dönüş oldu. Güzel. Tamam. Şimdi şu gereksizleri bir atalım. Tamam. Şunu da at. İple, ipe de ihtiyacım yok. Gelincik kalsın. Tamam. Şu tohumu da at. Tohum zaten tavşan postu. İşime yaramaz arkadaşlar. Ben atıyorum arkadaşlar. Onları kullanmıyorum. Lan lan lan. Bir dakika lan. Öleceğim lan. Dur öleceğim. Dur dur. Bir dakika dur. Dur bir dakika dur. Bekle sen bekle. Şerefsiz bekle. Bekle bekle. Gelip alacağım kelleni birazdan. Arkadaşlar Mount Blade'e başlıyoruz. Net bir şekilde söylüyorum. Acayip deli bir istek geliyor Mount Blade'e. Bu aralar Mount Blade bayağı bir isteniyor. Mount Blade'e acayip bir e, char mı diyeyim, orduyla geliyorum. Felaket bir ordu kurdum arkadaşlar. Geliyorum yani. Hop bir. Lan dur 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 dur. Öleceğiz lan. Lan öleceğiz. Sıkıştım. Lan oğlum buradan kurtulursam var. Lan dur. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Lan öldüm. Lan öldüm. Lan öldüm. Lan öldüm. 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 Öldüm, yaklaşma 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 yaklaşma. Öldüm, ciddi ciddi öldüm. Ciddi ciddi öldüm. Nasıl kurtulacağız lan buradan?
Öldüm. Ağzına tükürsünler senin. Öldüm. Abi komedi ya. Ciddiyim komedi yani. Neyse. Kız şu oyunun sesini ya. Şu an cidden çok sinirlendim. Rezillik abi, rezillik ya. Düştüğüm suda bildiğin iskeleton beni öldürdü. Fail koyacağım videonun ismini. Efsane fail. Patla patla. Gavur patla. Tamam iyi. Barutunu aldık en azından. Şimdi at ya, bunlar ne, bunları kullanmıyorum. Sinirim bozuldu. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Geç şuradan çık. Geri zekalılar. Al abi şunu. Hadi gidelim şuradan artık. Ya yemin ediyorum var ya, delirt, delirtiyorlar insanı ya. Neyse şöyle bir ilerleyelim abi. İlerle şöyle. Ha oğlum buradan da şimdi böyle mal can olacak. Abi bugün bende bir sıkıntı var ya. Bugün cidden hani. Arkadaşlar oynamadığım için bayağı bir afalladım bugün oyunda. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? Keko. Geç abi şöyle geç. Benim karnım acıkmış. Ye şunu dayı. Az önce de arkadaşlar karnım aç olduğu için öldüm. Yoksa ölmezdim abi. E ne yapacağız arkadaşlar? İlk barakamızı kuracağız. <clears throat> Ve ikinci sezon birinci bölümümüzün ilk barakasını kurup ikinci sezonumuzun ilk barakasını kurup videomuza yavaş yavaş son noktayı koyarız. Abi ne oluyor ya? Tamam. Bu bölümü zaten kısa yapacağım arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde dediğim gibi. Eğer dakikayı da size şimdi sorayım ben. Dakikaları biraz uzatayım mı? Abi büyücü. Hem de iki tane. Uzak durun benden dayı. Dur. E, dakikaları uzatayım mı yoksa dakikalar yirmi yirmi beş arası seksen mi? Hani kalsın mı daha doğrusu? Onu da bana e, videonun altına yazarsanız çok iyi olur. Büyücü arkamdan şişe fırlatıyor. Of, zehirledi beni. Allah'ın belası, öldürecekler beni yine. Allah. Tamam, yarı, yarı kalpte kalacağız, anlaşıldı. Abi çok sakat şu an. Bir dakika lan dur, iskeleton var. İskeleton var, iskeleton var. İskeleton var, bir dakika dur. Gir şuraya dur. Şunu al. Şuraya koy. Şunu bir ye. Abi ne kadar çok çabuk acıkıyor bu ya. Hıyar. Yalnız aa bak gavur oldu. Bunu her, her videoda söylüyorum. Bak gelmiş bir de peşime. Ne oluyor lan? Oğlum şunu bir... Lan öldüm lan. Oğlum bir dakika lan dur. Şöyle gir şuraya bir dakika. Şuraya bir gir de bir canımız dolsun ya. Böyle bir şey yok. Gerçekten hani e, arkadaşlar Minecraft'ı özledim ya. Hani sizlerle Minecraft oynamayı bayağı bir özledim. Şimdi şöyle biraz canım dolsun da ondan sonra çıkayım. Yoksa takır tukur öldürüyorlar.
Bayağı bir sıkıntı. Tamam, canımız oldu da bizim ne oldu? Kılıcımız mı bitti? Sıkıntı yok, baltayla savaşırız. Baltayla da savaşmadık değil yani arkadaşlar. Hatırlarsanız bayağı bir action'a giriyorduk. Ee, size şunu soruyorum arkadaşlar. İkinci sezon birinci bölüme geldik zaten. Hani bunu daha çok böyle hani sohbet tarzı söylemek amaçlı çektim. Ee, seriye şöyle, seri zaten devam edecek, biliyorsunuz ki Minecraft bizim banko serimiz. Yakında American Truck Simulator ikiyi almayı düşünüyorum ama şu an Steam'de altmış lira. Ve açıkçası hiçbir farkı yok E T S ikiden. Hani yol biraz harita, zaten harita farkı var. Bir de araçlar, onda gerçi E T S modlarla ekleyebiliyoruz ama hani belki olabilir. Bir o, bir de e, Minecraft'ta modlu bir survival gelecek. Bu nasıl bir modlu survival olsun? Bunu da yazarsanız sevinirim. Bir arkadaşla, e, bir takipçimizle daha doğrusu bir modlu survival'a girebilirim. Onu da söyleyeyim. Ee, başka ne diyebilirim? Başka ne diyebilirim? Ha bir de arkadaşlar video gelmediği için gerçekten kusura bakmayın. Of, işte aradığım yeri buldum. İşte şimdi bu efsane, efsane çiçekler abi bunlar. Bunlar var ya, felaket. Dur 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 bekle şimdi. Yavaş yavaş toplayalım burayı biraz. Burayı lootlamazsam ayıp olur abi. Arkadaşlar bayağı bir boya çıkar buradan. Bunları ben şey yapacağım. Dekorasyon amaçlı topluyorum arkadaşlar. Başka bir niyetim yok yani. Eve değişik bir şeyler yapabiliriz. Eve, kütüphaneye. Şu kütüphaneyi de bir dahaki bölümde yapacağız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ha bir de. Şimdi serimizin ikinci sezonu, ikinci sezonun birinci bölümü. O, e, bir dahaki bölümde bildiğiniz üzere ikinci sezonun ikinci bölümü olacak. Bu yüzden diyorum ki ben gezelim mi? Kütüphane inşaatı ve bina inşaatına devam mı edelim? Ne yapalım? Bana bir fikir verin veya gezip barınak kurup biraz oralarda takılıp dungeonlara mı gideyim? Siz bana bu fikri verin arkadaşlar. Efsane bir dönüş yapalım. Gerçi bu biraz <laughs> efsane oldu ama sonundaki o ölme biraz rezaletti. Neyse. Şunu bir al dayı. Al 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 bir. Güzel. Yalnız sesim şu an berbat çıkıyor. Çünkü boğazım ağrıyor. Şu an stokladığım bu birinci mi? Yok lan, ne birincisi? Üçüncü videom aynen. Arkadaşlar. Bir kere de stok yapacağım. Rahat rahat videoları kanala gömeceğiz abi. Tamam, böyle iyi. Şöyle şunu da aldık mı? Tamamdır. Güzel. Tamam, burayı da al abi. Aldık mı? Şimdi şu yemeği bir ye. Zaten bu hayvan habire acıkıyor. İlk barınağımızı ne yapalım biliyor musunuz? Ben şu odun toplayayım be. Hani baştan survival'a başlıyormuş gibi diyeceğim de Allah seni kahretmesin. Yeter artık, yeter. İçine girdim.
Rahat bırak. Şöyle bir ilk barınağımızı bir yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi e, gezelim mi yoksa kütüphaneyi falan binayı falan killerle bitireyim mi? Bunun e, videonun altında yorumlarınızı bekleyeceğim arkadaşlar. Ona göre ben de eğer kütüphaneyi bitir derseniz ben video dışı kill toplayacağım. E, video içi killeri pişireceğiz. Videonun içinde pişireceğiz. E, kütüphaneyi de bitireceğiz ağaçlarla falan. Ağaçlarla ne ağacı ya? Ağaç topluyorum ya şu an. Ona konsantre oldum. O yüzden ağaç dedim. E, killerle binaları bitirip kütüphanemizi bitirip tamamlayacağız arkadaşlar. Sonra veya dungeonlara git derseniz de şu dungeonları bir iyi bir araştırmam lazım. Çünkü su altındaki dungeon'ı çok zor. Hani izlediğim kadarıyla bayağı bir sıkıntı abi oradaki dungeon. Hani tek kişi başarabilecek miyim pek de emin değilim ama bir şekilde yapacağız. En kötü abi orada uyuyacağız. Keep inventory yapacağız. Yapacak da başka bir. Gerçi keep inventory şu an var. Ama kapattığımda gidiyor mu gitmiyor mu hiçbir fikrim yok. Gidiyordur büyük ihtimalle. Ya biraz da keep inventory yazamam. Neyse dur. Şunları da toplayalım, lootlayalım. Ondan sonra ilk barınağımızı yapalım arkadaşlar. Ve bugünlük de Minecraft Survival serimizin ikinci sezonun birinci bölümünde son vermiş olalım abi. Tamam, bu odun bana yeter barın ilk barınak için. İlk barınağımı buraya yapıyorum. Şöyle kaç blok? dört, beş. Tamam. Şöyle e, bir, üç de böyle dört. Şöyle bir dakika kaç oldu lan? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. beş de öyle oldu. Şöyle oğlum fazla oldu lan dur. Fazla yapmayalım da. Odunlar da kalsın yanımızda, lazım olacak abi. Bak bu da fazla oldu. Bu da fazla oldu. Fazla odun harcamayalım da lazım olacak arkadaşlar. Şöyle burası kapısı olsun. Aynen. Burada kapı olsun da ben şu an kaç F P S oynuyorum ya? altmış F P S ile oynuyorum. Bir elli üçleri de görmüş bulunuyor. Çok düşük lan Minecraft'a göre. Gerçekten hani Minecraft'a göre düşük arkadaşlar. Şöyle geç abi şurayı. Şöyle tamam. Zaten bir blok daha yükselteceğim. Ondan sonra yeter. üç blok olsun tavanı. Yeter arkadaşlar. Şu an böyle yapsam, kapatsam yatakta uyuduk mu arkadaşlar? Karakter sıkışıyor, ölüyor. Ya bildiğiniz bu Minecraft'ın tuzağı abi. Tuzak bildiğin. Hani enayilere sen enayilik yaparsan seni böyle yeriz anlamında bir enayilik yapanlara takır tukur geçiriyorlar. Ben yaptım arkadaşlar bu enayiliği. Hani öldüm kaç kere. Kaç kere de bir kere öldüm. Ondan sonra bir daha da bu aptal tuzağa düşmedim. Şu ye şunu. Tamam, bu ne abi? Kır şunu, güzel. Şurayı kapatacağız. Tamam ya, güzel oldu. Ee, barınak için on numara beş yıldız oldu. Hemen içine klasik hemen bir craft yapalım. Şuraya bir crafting table yapalım. Şu mouse, şu mouse da bir alacağım. Yeni mouse alacağım gerçi arkadaşlar. Bilgisayarın parçalarını komple yeniliyorum abi.
Anca öyle paklar benim bu bilgisayarı. Gerçi bilgisayar da yeni de neyse arkadaşlar. Şu kapıyı al abi, bak şu an ben siz imleci görüyorsunuzdur da ben görmüyorum arkadaşlar. Şunu al abi, tamam. Ne, ne bunlar bu kadar düşmüş ya? Ek şuralara ek. Dur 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 dur. Topla bari şunları da ekelim şuraları lan. Şuraya ekmeye çalışıyorum ya resmen. Şaka gibi. Şuraya koy. Tamam. Hop lan dur, bu kadar da yakına kurma. Bunu da çıkarmayalım. Ee, nereye koyacağız lan? Dur. Ha, bura boş. Şuraya koy, şuraya koy. Tamam, bitti zaten. Ya oğlum. Koy koy bitmiyor ya. Tamam. Arkadaşlar ne yapalım şimdi? İsterseniz videomuzu burada sonlandıralım. Dedim ki bu bölümde ikinci sezon birinci bölümüyle karşınızdaydım. Dediğim gibi uzun bir aradan sonra Minecraft'ta e, ve videolarıma döndüm. E, umarım keyif almışsınızdır. Lütfen sağ alttan like atmayı sakın ama sakın ihmal etmeyelim. Sol alttan da henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Da bir dahaki bölümde görüşmek üzere. E, ne diyeyim ki daha? Bir dakika bakayım, diyecek başka bir şeyim var mı? Bence yok. Neyse, yine saçmalamaya başladım. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki bölümlerimizde görüşmek üzere. Bay bay.